Evet, ocaklık vardır. Müslim'in selam babında böyle bir olay var. Nedir? Bir aile İslam'dan önce okuma, tedavi, belli ritüellerle insanları tedavi yapıyorlarmış. Müslüman olduktan sonra Efendimiz Aleyhisselam bana rukiyelerinizi arz edin. Tedavi usullerinizi, hangi hastalığa ne yapıyorsunuz? Akrep ısırmasına ne yapıyorsunuz? Cin musallatına ne yapıyorsunuz? Büyüye ne yapıyorsunuz? Bunların hepsini Efendimiz Aleyhisselam bu aile arz ediyorlar. Sonra Efendimiz Aleyhisselam bakıp içerisinde şirk bulunmadığı için onlara bu ritüellere müsaade ediyor. Onlara izin veriyor. Tamam, yapabilirsiniz diye izin veriyor. Ondan sonra bu aile meşhur zaten okuma, tedavi buna gidiyorlar. Sahabeler de buna gidiyor. O ailenin nesli artık nesilden nesile bu ocaklık ve bu icazet ve el verme aktarılıyor. Bu konuda şöyle bir şey de doğuyor. Farklı ritüellerle tedavi yapılabilir mi? El cevap, insanlara faydası olan, ümmet-i Muhammed'e faydası olan, içerisinde şirk bulunmayan her şey bu hadise göre caizdir. Neden? İnsanlara faydası var. Bir ritüel. Bakıyorsun içinde şirk yok, büyü emaresi yok. Bu konuda yapılabilir. Mesela farklı farklı ritüellerle yapanlar vardır. Bunlar da bu hadise göre caizdir ve İslam buna fetva vermiştir. Bunlara müsaade edilmiştir.